M M A'de en iyiler en iyilerle karşılaştığında tarihe tanıklık ederiz. Klasik tabiriyle tarih yazılır. Peki en iyiler en iyilerle karşılaşmadığında işte her zaman hissedeceğimiz bir ah be duygusu. Hiç kapanmayacak, hep taşıyacağımız bir boşluk içimizde belirir. En son gerçekleşmeyen Islam Makhachev Ilia Topuria eşleşmesiyle bu duyguya düştük. Üzerine ayarlanmayan Jon Jones Tom Aspinall maçı da içimizi darladı. Birbirlerine göstermedikleri darbeleri seyirciler onlara indirdi. Jon Jones korkak, İslam kaçtı, Ilia hak etmiyor. Ne denirse densin o devasa boşluğun sözle dolmayacağını biliyoruz. Çünkü bunları daha önce de yaşadık. Gelin M M A'de tarihe tanıklık edemediğimiz, tarihin yazılamadığı o maçlara bir göz atalım. Son döneme baktığımızda M M A hayranlarının aklına gelen ilk olamayan büyük dövüş hiç şüphesiz Khabib Nurmagomedov ve Tony Ferguson karşılaşması. Bu maçı diğerlerinden ayıransa anlaşmazlıklardan ziyade talihsizliklerle olamamasıydı. En lanetli maç. İki taraf da maçı istiyordu. Anlaşıldı ama bu dev maç hiç olmadı. iki bin on beş iki bin yirmi arasında bu dövüş tam beş kez iptal oldu. İlk hayal kırıklığı on bir Aralık iki bin on beşteki The Ultimate Fighter yirmi iki finalinin olduğu karttaydı. Khabib ön çapraz bağlarında yaşadığı sakatlık yüzünden tam yirmi aydır dövüşmüyordu. O zamanlar yirmi altı yaşındaydı ve U F C'de altı sıfırlık bir karneye sahipti. Khabib'in güreşine karşılık verebilecek en büyük ismin hafif siklette yükselişe geçen altı maçlık galibiyet serisinde olan Tony Ferguson olacağı düşünülüyordu. Maça üç ay varken Khabib bir kez daha sakatlandı. Bu sefer kaburgasından. Khabib'in son maçından itibaren iptal edilen üçüncü dövüşü olmuştu bu. Bir daha dövüşüp dövüşemeyeceği bile sorgulanır hale gelmişti. U F C kesinlikle bu dövüşü yapmak istiyordu. Bu maç için yeni tarih on altı Nisan iki bin on altıdaki Tampa kartıydı. Kazanan çok büyük ihtimalle hafif siklet kemeri için mücadele edecekti. Maça sadece on bir gün kala bu sefer çekilme haberi Tony Ferguson'dan geldi. Attığı tweette akciğerinde kan ve sıvı birikmesinden dolayı maça çıkamayacağını açıklamıştı. Üçüncü deneme geçici kemer içindi. O zamanlar hafif siklet şampiyonu olan Conor McGregor iki bin on yedi yılının çoğunu Floyd Mayweather'la yapmaya çalıştığı boks maçı için harcadı. Hal böyle olunca geçici hafif siklet kemeri için Khabib Tony üçüncü kez planlanmış oldu. U F C iki yüz dokuz kartında yapılacak bu maç son güne kadar yolunda gidiyordu. Fakat son gün Khabib kilo keserken hastanelik oldu. Böylelikle maç üçüncü kez iptal oldu ve kimse geçici kemeri elde edemedi. Geldik U F C iki yüz on altı kartına.
Tony Ferguson Kevin Lee'yi pes ettirerek geçici kemerin sahibi olmuştu. Conor'ın durumu hala muallakta olunca tartışmasız hafif siklet kemeri için Khabib ve Tony dördüncü kez U F C iki yüz yirmi üç kartında olmak üzere planlandı. Fakat maça sadece altı gün kala Tony bir televizyon stüdyosunda kablolara takıldı ve dizindeki dış yan bağı yırtıldı, ameliyatlık oldu. Khabib'in Tony yerine Max Holloway ile karşılaşması planlansa da Max'e komisyon izin vermedi. İki gün önce Conor'ın otobüs saldırısının da yaşandığı olaylı U F C iki yüz yirmi üç kartında Khabib yirmi dört saat kala yeni rakibini Al Iaquinta ile buldu ve Khabib hakem kararıyla yeni hafif siklet şampiyonu oldu. İkili arasında planlanan son maç U F C iki yüz kırk dokuz gecesiydi. Covid nedeniyle diğer dövüş sporları etkinlik düzenlemiyor olsa da U F C dövüş adası fikriyle salgında bile varlığına devam etmişti. Khabib kampına San Jose'de başladıktan sonra U F C'nin dövüşün Abu Dhabi'de olacağını söylemesi üzerine Rusya'ya döndü. Ancak Rus hükümeti sınırları kapattı. Khabib ülkeden ayrılamayınca beşinci ve son kez bu dövüş planlandı ve iptal oldu. Ne yazık ki akıllarda Prime Tony ve Prime Khabib karşılaşsa ne olurdu sorusu kalacak. Ağır siklet. Tıpkı Jones Ngannou, Jones Aspinall gibi dünyanın en iyi ağır sikletlerini birbirlerine karşı izlemek biz dövüş severlerin en büyük hakkı. iki binler sonunda da aynı durum geçerliydi. Bir yanda ağır siklet tarihinin en iyisi olarak görülen İmparator Fedor Emelianenko ve U F C'ye en çok izlenmeyi sağlayan süperstar Brock Lesnar. Bu sefer iş sadece U F C'ye bağlı değildi. Organizasyonların kapışması olan o dönemde Fedor, U F C'nin yeni satın aldığı organizasyon Strikeforce'dan ayrılmıştı. Japonya'daki organizasyonlarda galibiyetler alan Fedor sonunda U F C için görüşmelere girdi. Brock Lesnar da o sırada U F C ağır sikletinde kemerini kaybetmişti. Bir geri dönüş yolu arayan Lesnar için W W E'den gelen ilgiyi de kullanarak bir süper dövüş şansı gelmişti. İki taraf da bu dövüşe sıcak bakıyordu. Dana White Fedor'la görüşmek için onun ayağına kadar gitmişti. Söylendiğine göre bu maç Teksas'ta bir stadyumda yapılacaktı. Belki de gerçekleşseydi hala U F C tarihinin en büyük organizasyonu olarak anılacaktı. Bu sefer de üzücü bir sebep ortaya çıktı. Fedor babasını kaybetmişti. Dana White bu üzücü olaydan sonra Fedor'un tamamen koptuğunu söyledi. Fedor'un ortağı olduğu M bir organizasyonuyla da anlaşılamadığı konuşuluyordu. Ayrıca Fedor da şartlarda anlaşamadıklarını söylemişti. Sonuçta bir yürüyen efsane ve bir süperstar arasındaki rüya eşleşmeyi izleyememiştik. Zaten o olmayan dövüşten sonra ikisi de kariyerlerinde büyük bir dövüş alamadı.
iki binler denince akla U F C'de iki büyük isim geliyordu. Georges Saint Pierre ve Anderson Silva. İki dövüşçü de kendi sikletlerinde dokunulmaz durumdalardı. Silva orta siklette kemerini on kez korurken G S P welter siklette dokuz korumayla peşindeydi. Bu süper dövüşü bütün U F C hayranları dört gözle görmek istiyordu. Çünkü bu maç ayarlanmak istendiğinde iki dövüşçü de kariyerlerinin zirvesindeydi. Fakat birçok dövüş gibi bu da diplomatik sebeplerle gerçekleşmedi. Hala bu ihtimal sorulduğunda G S P ve Dana White birbirlerini suçluyorlar. Dana White G S P'nin hiç dövüşmek istemediğini dile getirirken G S P istediği şartların yerine gelmediğini söylüyordu. Onun isteğine göre dövüş iki siklet ortasında bir kiloda olmalıydı. Ayrıca iki tarafın da doping testine girmesini istemişti ki hatırlatalım, o dönemler U S A D'nın U F C'ye girmesinden önceydi. Bu şartları uygun görmeyen U F C gerekli adımları atmadı ve belki de U F C tarihindeki en teknik karşılaşmayı göremedik. Bu üçgende en sessiz kalan taraf Anderson Silva olmuştu ki bu onun için önerilen tek süper dövüş değildi. Anderson Silva orta sikleti domine ettiği zamanlarda eş zamanlı olarak hafif ağır sikletin eski şampiyonlarını da yeniyordu. Kemerlerin ortada olmadığı maçlarda Silva adeta canı sıkıldıkça üst siklete çıkıp Forrest Griffin, Steven Bonnar gibi dövüşçüleri bitirmişti. Bu maçlardan sonra artık bir süper dövüş akıllara geliyordu. Eğer Silva hafif ağır siklete çıkıyorsa neden oranın şampiyonu Jon Jones'la dövüşmüyordu? O sıralar Jon Jones yirmi üç yaşındayken yeni kazandığı kemerini eski şampiyonlara karşı koruyordu. Silva'nın da zirve dönemindeyken bu dövüş ihtimali gündeme gelmişti. Fakat bu dövüş için U F C meraklı değil gibi gözüküyordu. Çünkü Jones'un Silva için büyük kalacağını ve Jones'un çok yönlü stilinin Silva'yı rahat karşılayacağını düşünmüşlerdi. Anderson Silva'nın da arkadaşı olarak gördüğü Jon Jones'la dövüşmek istemediği de söz konusuydu ve bu ikilinin sadece antrenman dövüşleriyle yetinebildik. GOAT tartışmalarında olunca bir dövüşçü için yazılan rüya dövüşler birden fazla oluyor. Tıpkı Anderson Silva gibi Jon Jones için de aynı durum geçerli. Fakat bu süper dövüş olma ihtimali en yüksek dövüşlerden biriydi. Ağır sikletin kralı Francis Ngannou, ağır siklete çıkacağını yıllar öncesinden açıklayan Jon Jones'u karşılamak istiyordu. Bu sefer de duruma U F C müdahale oldu. iki bin yirmi iki başında Ngannou ve U F C arasında ciddi bir polemik başlamıştı. Ngannou'nun Dana White'la arasının iyi olmadığı zaten bilinirken kontrat yenilemeleri sürecinde ipler iyice kopmuştu. Bunun sebeplerinden biri de olası Jon Jones dövüşüydü. Bu dövüş için görüşmelerde Ngannou'nun istediği para U F C için uygun değildi. Keşke U F C büyük resmi görebilseydi de bu rüya eşleşmeyi izleyebilseydik, fakat yine olmadı.
Ngannou U F C'den ayrılıp kendi yolunu seçti. Jones da o süreçte ağır sikletin tartışmalı kralı olmuştu. Jones'un kariyeri boyunca kaçamadığı süper dövüş ibreleri bu sefer Tom Aspinall için kendisine dönmüştü. Listeye şöyle bir bakınca eminim her bir M M A hayranının içinde bir ukde kalıyordur. Peki ya Islam Makhachev Ilia Topuria karşılaşması da böyle bir ukde bırakacak mı bizlerde? Emekli olan ama bir hafta sonra Beyaz Saray kartı için geri dönen Jon Jones kendisine korkak diyenleri susturmak için Tom Aspinall'le dövüşecek mi? Yoksa o tren çoktan kaçtı mı? Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Fight Digitale kanalına abone olmayı unutmayın değerli M M A severler. Kendinize iyi bakın.